Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim bugün normalde ne diyorlar? Fray. Ha?
Freidig.
Ha, yani bu cuma tatil, resmi tatil. Ama bayram gibi Hollandalılara. Biz ise ilim delisiyiz. Deliye her gün bayram. Onun için derse <laughs> devam ediyoruz. Şimdi benim gibi bir deliyi de buldum. Devam ediyoruz. İlim delisi ama. Malumunuz, bunu tekrar ediyorum yoksa anlaşılmaz. Biz üçüncü veçi nazım çeşidindeydik. Yani her ayetin kendi kelimeleri ve kayıtları, terkipleri arasında nasıl bir nizam ve diziliş şekli var onu okuyorduk. Ve bu ayetler grubunun son cümlesi, başka son cümle, başka yok. <coughs> Özür dilerim, son cümle değil. Çünkü bir ayet daha var. Bir cümle daha var. Ayet değil de. Son cümle şu. Amma cümletu fe illem tef'alu ve len tef'alu fettekun nara. Yani eğer Kur'an'ın bir suresinin benzerini yapamadıysanız ki yapamayacaksınız, o zaman cehennemden sakının. Değil mi? Bu yani fe illem tef'alu şart cümlesi, fettekun nara da nedir? Ceza cümlesi. Fe'lem, iyi bil ki enne in kuntum sadikin, yukarıdaki o yani eğer doğru sözlüyseniz, ihticacül Kur'an aleyhim, Kur'an hakkında şüpheye düşenlere karşı bir delil getirmesidir. Yani karşı tarafı delille susturmaksıdır. Neyle? Bir kıyasın istisnai. Mantıktaki kıyas-ı istisnai ile. Kıyas-ı istisnai ne demekti? Bu da çok önemli. Eğer bir kıyasın mukaddimeleri, biz ona mukaddime demiyoruz. Anlatabildim mi? Ne diyoruz? Mukaddem ve tali diyoruz. Yani mukaddimeleri kaziye-i şartiyeden meydana geliyorsa o zaman biz ona kıyas-ı istisnai diyoruz. Mesela örnek verelim kıyas-ı istisnaiye. Eğer güneş doğduysa gündüz olmuş demektir. Güneş doğdu, bu birinciye mukaddem diyorlar. İkinciye de güneş doğdu, öyleyse gündüz de olmuştur. Güneş doğdu, talidir, gündüz olmuştur da neticedir. Buna kıyas-ı istisnai diyoruz. Burada da Kur'an-ı Kerim kıyas-ı istisnai ile delil getiriyor. Açacak bediüzzaman. İstesna nakide tali. Talinin tam yani olumsuz, tam nakiz demek ne demekti? Bunu iyi öğrenelim. Nakiz yani İcap ve selp açısından tam tersi. Yani doğru değilsiniz. Talinin neticesini yani getiremediniz manasına. Li'intaci nakidil mukaddemi. Mukaddemin nedir? Nakizini, yani tam tersini hüküm itibariyle. Tabi nispet açısından, icap ve öteki açısından, yani bura önemli. Nakizinin bu önde gelen falan değil yani. Burada tamamen kıyası istisnaidir yani bu. Nasıl? Açıklayacak. Yoksa demek ki in kuntum sadikin bir nevi kıyas-ı istisnai ile karşı tarafa karşı delil getirmedir. Kur'an'ın delil getirmesidir. Ama nasıl delil getiriyor? Eğer doğru sözlüyseniz o zaman yapacaksınız. Kur'an'ın benzerini getireceksiniz. Ama ne yapıyor burada? Doğru söylüyseniz bunun nakizini kullanıyor. Talinin nakizini. Doğru sözlü değilsiniz. O zaman da yani doğru sözlü değilsiniz. Doğru sözlüyseniz nakizin de mukaddemi çıkıyor. Şimdi misal getiriyor. Üstad'dan anlayalım, daha rahat anlayalım. Telhisuhu, özeti şu. Kıyas-ı istisnainin özeti bu. İn kuntum sadikine tef'alul muaradata ve te'tu bi suretin. İşte bu mukaddemdir. Bak, mukaddemin nedir? Mukaddemin nakizini getirecek. Anlatabiliyor muyum? Eğer diyor doğru sözlüyseniz o zaman Kur'an'a delille karşı kor ve bir surenin benzerini getirirsiniz. Bu mukaddem. Ama yani bunun nakizini getirdi. Yani siz doğru sözlü değilsiniz, sureyi de getiremediniz. Şimdi onu anlatacak. Lakin ma tef'alune, yapamadınız. Yani bu yapamadınız. Bu da talinin nakizi. Öyle değil mi? Talinin nakizi. Yapamadınız. Velen tef'alu, yapamayacaksınız da. Öyleyse talinin nakizini getirince feentece. Şu neticeyi veriyor. Felem tekunu sadikine. Doğru sözlüler değilsiniz. Fekâne hasmukum. Halbuki sizin karşınızda duran insan ve huve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimiz idi. Sadikan, doğru sözlüydü. Fel Kur'an'ı mu'cizun. O zaman Kur'an mucizedir. Fevecebe aleykumul imanu bihi. O zaman ona iman etmeniz gerekli. Litettekû minel azab. Azaptan korunmak için. Anladık değil mi burada kıyas-ı istisnai ne demek? Diyor ki eğer doğru sözlüyseniz Kur'an'ın bir suresini ortaya koyarak Kur'an'a karşı çıkmalısınız.
Şimdi bu nedir? Mukaddemdir. Ama mukaddemin tam nakizi oluştu. Nakiz demek yani hüküm itibariyle salibesi oluştu. Yani ne demek? Doğru değilmişsiniz çünkü yapamadınız. Bunun neticesinde tali de nakizi oluştu. Yani ne demek? Doğru sözlü olamadınız manasında. Evet. Şimdi undur. Bak bakalım. Keyfe evcezet tenzilu. Nasıl peyderpey nazil olan Kur'an-ı Kerim ki bir adı tenzildir. Kısaca böyle icazda bulundu, özetle ifade etti. Feaceze muhatapları ve şüphelileri aciz bıraktı ve mucize olduğunu gösterdi. Sümme innehu Kur'an-ı Kerim zekere zikretti. Mevdı'a istisnai nakidi tali. Tamam mı? Yani talinin, tali hangisiydi? İn kuntum sadikine tef'alul muaradata ve te'tu bisure. Doğru sözlüyseniz, yani bunun talisi nedir? Yani bu mukaddem. Mukaddemin talisi şu. Ve huve lakin ma tef'alun. Yapamadınız. Değil mi? Mesela diyoruz ki eğer güneş doğduysa, bak iyi dikkat et buna, gündüz olmuştur. Güneş doğdu dersen bu kendisi müsbet tarzı. Bunun nakizi nedir? Güneş doğmadı. Öyleyse gündüz de olmadı. Burada da eğer doğru söylüyorsanız muaraza yapacaksınız ve surenin benzerini getireceksiniz. Velakin ma tef'alun. Yapamadınız. Yapamadınız. Bu nedir? Talinin nakizidir bu. Yani nakiz dediği hükmen salibe olan, menfi olan. Lafza fe illem tef'alu. Yani illen tef'alu oldu. Müşiran bi teşkiki in. Anlatabildim mi? Yani fe illem tef'alu yapamazsanız orada in şüphe doğuruyor ya. Eğer yapabilirseniz ne ala. Yani yapamadınız. İlâ mucarati zannihim. Onların zanlarına göre. Ve bir şartiyeti, bu şartiye cümlesiyle de fe illem tef'alu şartiye cümlesi, yani ila istilzami nakizi tali li nakizil mukaddemi. Tali menfi olunca, nakizi gelince mukaddem de nakizi geliyor. Yani menfi oluyor. Yani doğru sözlü değilsiniz ve yapamadınız. Anlaşıldı değil mi? O da nakizi gelmiş oluyor. Sümme zekere, sonra Kur'an-ı Kerim zikretti. Mevdu'an netice. Neticenin yerini. O ne? Ve hiye nakidül mukaddem. Mukaddem dediği in kuntum sadikine tef'alül muarada. Yani bunun tam olumsuzu. Yani doğru da değilsiniz, surede getiremediniz.
Yani felem tekunu sadikine. Yani doğru sözlü değilsiniz. İlleten lazimi lazimi lazimiha. Yani Allah Allah. Sonra da yani bu neticenin lazımının lazımının lazımı olan şeyi illet olarak getirdi. O ne? Vehye kavlu. O zaman eğer doğru sözlü değil, benzerini de getiremediyseniz o zaman size bunun lazımının lazımının lazımı yani fettekun nâra. O zaman cehennemden korkun. Müthiş bir şey değil mi? Li tehvili terhibi ve tehdidi. Tehdit ve de korkutma ile onları ödlerini patlatmak için.
Burada hangi kıyas hocam?
Kıyas istisnai.
Kıyas istisna.
Yani burada mantık burada çok güzel kullanıldı diyor aşağıda dipnotta. Lekad istu'milel mantıku huna veya fakat iste'melel mantıka huna istimalen hasenen. Mantık ilmini burada çok güzel kullandı diyor. Aynen öyle. Biz de tam açıkladık. Yani öyle mantık ilmine göre izah ettik yani. Şimdi kelimelerin izahına geldi. Önce kıyas-ı istisnai açıkladı. Ama illem tef'alu, illem tef'alu kalıbı ve terkibi ki el madi, maziyi kullanmış. Bin nazarı ila lem. Lem deyince mazinin cehdi mutlaktır biliyorsun. Lemin emsile-i muhtelifedeki cevabı mutlak inkar. Yani cehdi mutlak lem gelir. Vel müstakbelu bil kıyası ila in. İne kıyasla da gelecek manası da ifade eder. Çünkü in hem geleceğe hem geçmişe şamil. Hani tereddüt var ya, tereddüt ifade ediyor. Bu niye? Leme kıyasla mazi ama ine kıyasla müstakbel manası var. Bunun sebebi felitevcihi zihni ila mazi. Önce zihni onların geçmişlerine yönlendirmek. Keennehu yekulu lehum. Sanki Kur'an onlara diyor ki unduru ila hudabikumul müzeyyeneti. Siz daha önce yaptığınız süslü hutbelerinize bakın. <laughs> Ve muallakatikumul müzehhebeti. Ve yine altın yaldızla yazdığınız muallakat-ı seb'anıza bakın. Yani şiirlerinize bakın. Etüsevi ev tüdanihi. Kur'an'a yaklaşıyor mu? Veya eşit mi? Ev tekavu kariben minhu. Kur'an'a yaklaş, azıcık da olsa yakınına uğrayabiliyor mu? Uğrayamıyor. <laughs> Onu demek için.
Ve isaru tef'alu, tef'alu'yu kullanması ala te'tu, te'tu yerine, getirin yerine işleyin kullanması li nükteteyni, iki nükte sebebiyledir. İhdahuma, birincisi el ima'u ila, şuna işaret etmek için. Enne menşe'el i'caz, Kur'an'ın mucizelik ciheti, kaynağı aczuhum, onların aciz olmasıdır. Ve menşe'ül aczi, tabii ki acizliğin kaynağı da el fi'lu, bir şey yapmaktır. Lel eseru, netice değil. Zaten iş olmazsa netice de olmaz. Yapamamışlar ki netice çıksın. Nasıl nüktelere dikkat ediyor değil mi yani? Ve saniyetu, ikinci nükte de el icaz. Çok özetle kısaltmak için. İzâ feale, iz, çünkü feale yaptı kelimesi, işledi kelimesi. Kema ennehu fis sarfi mizanül ef'ali ve cinsuha. Biliyorsunuz sarf ilminde, anladın değil mi? Türetme, kelimeleri üretme ilminde bütün fiillerin mizanıdır ve cinsidir. Biliyorsunuz fealeyi kullanıyoruz. Faul fiil, aynel fiil, lamel fiil diyoruz. Mesela nasarayı fealeye kıyaslayarak yapıyoruz. Ölçüsüdür fiillerin bu feale. Kezalike aynı şekilde bu feale fiil de fil esle esalibi mastarul a'mali. Bütün üsluplarda amellerin mastarıdır. Yani iş yaparsan işler çıkar. Yazının mastarı iş yapmak, yazmak. Ve mulahhasil kasası. Bütün hikayelerin, olayların özetidir o. Keennehu, sanki bu feale damirül cümeli kinayeten anha. Kinaye sanatıyla bütün cümlelerin zamiridir yani. Gönlüdür yani. İş yapmakta. Kötü veya iyi. Emma fetteku, ha özür dilerim. Emma velen tef'alu, yapamayacaksınız da şeklindeki ikinci tef'alu, fe'lem bilesin ki enne te'kide ve te'bide fi lem. Lendeki asla yapamayacaksınız şeklindeki pekiştirme, asla yapamazsınız şeklinde ebedileştirme, imaun ilel kat'iyeti, kesinliğe işarettir. Ve hiye bu len işaretun, şuna işaret. İlâ ennel kaile, bu sözü söyleyen Allah mutmainnun ciddiyün. Hep bu leni kullandıysan kim söylediyse hem kendi mutmain hem de ciddidir. La raybe lehu fil hükmü. Verdiği hükümde bir endişesi, şüphesi yok. Ve hâzâ bu remzün şuna gizli işarettir ki ila ellâ hilete. Bu konuda hile de yok. Kesin çünkü. Emma fettekû, gelelim ateşten sakının emrine. Bedele tecennebu, kaçının yerine takva içine girin. Yani emirlere uyun, yasaklardan kaçının manası var burada. Evet, kaçınmak demek ama takva ile tecennüp farklı.
Şimdi çünkü ateşten kaçınmak. Felil imai, şuna ima için. İlâ mâ nâbe anhu el cezâ'u. Allah Allah. Bunun yerine geçen ceza karşılığı çünkü. Min aminu vettekû şirkellezî huve sebebu duhulin nar. İman edin. Bak cezası budur. Yani fettekû, iman edin ve cehenneme giriş sebebi olan şirkten kaçının demek. Burada tecennebuda bu yok.
Ne be?
Nabe vekil. Onun yerine gelen. Emma tarifün nar. Niye cehennem bilinir gibi marife yapılmış? Felil ahdi. Biliniyor ya. <laughs> Anlatabildim mi? Zihinler bunu biliyor. Ahdi zihni. Zihinlerde bu ateşin ne olduğu belli. Ey ennârelleti uhidet ve istakarrat fi ezhanil beşeri. Yani insanoğlunun zihinlerinde yerleşmiş ve bilinen ateş. Yani cehennem ateşi. Bittesamü'i anil enbiyai min Adem'e ilel an. Adem Aleyhisselam'dan zamanımıza kadar peygamberlerden duyularak beşerin zihninde yerleşen ve bilinen ateş demek. Ve emmâ tavsifuha billeti, elleti öyle bir ateş ki diye vasıflandırma, el mevsuleti, ism mevsuldur elleti, ma'a enne min şeniha, halbuki yani elleti ism mevsul tanıtmak için gelir. Halbuki bu biliniyor. Biliniyor. En tekune malumeten evvelen, önceden biliniyor olması lazım. Niye elleti geliyor? Feli ecli nüzuli. Allah Allah. Şu ayetin nazil olması sebebiyle. Yani bu ayet daha önce nazil olmuş. Kable hadil ayet. Bu ayetten önce nazil olmuş, gelmiş. Nasıl? Öyle bir ateş ki naran. Kur'an-ı Kerim'de var Tahrim suresinde. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَ. Yani yakacağı insanlar ve taşlar olan. Ben bunu izah ettim diye birisi kudurmuş. Savcılığa gideceğim diyor. Git kardeşim. Efendim yani bunu bütün tefsirler putlar olarak vasıflandırmış. Yani heykeller de tamamı puttur. İster Mustafa Kemal'e ait, ister Saddam'a, isterse Tayyip Bey'e ait bile dikilen heykel o manadadır. Eğer yanlış düşünülüyorsa. Yani kime ait olursa olsun. Yani putçuluk, heykelcilik İslam'da yasaktır. Ha, ben Mustafa Kemal hakkında daha fazla konuşamaz mıyım? Konuşurum. Ama 5816 sayılı kanun var. Ben de o kadar cahil değilim yani. Kaldırın kanunu, her şeyi konuşayım. Bir çekindiğim yok. <laughs> Anlatabildim mi? Evet. Kable hadil ayeti. Fel muhatabune, muhataplar kad semi'u tilke. Bunu duymuşlar daha önce. Demek ki Tahrim suresi daha önce nazil olmuş. Fel mevsuliyetu fi mevki'iha. O zaman isim mevsulün burada gelmesi Kur'an'da da daha önce anlatıldığı gibi manasını hatırlatmak için yerindedir. Yoksa ennar bilinmez bir şey değil. İsm mevsul tarif için gelmemiş. Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı için onu hatırlatmak için gelmiş.
Gelelim şu cümleye. Ve emma vekuduhan nasu vel hicara. Yani cehennemin yakacağı insanlar ve taşlar. Bura çok önemli. Yani felgaradu ana maksat kema merre anifen, bu cümleden ana maksat yukarıda geçtiği gibi et-terhibu korkutmaktır. Ve terhibu korkutmak yuekkedu bit-tehvili ve teşdidi.
Hocam ilk şey okumuş muydun?
Ne?
Ve ma tusifu elleti.
Ve ma?
Tusifu elleti.
Nerede?
Ha yok, ben baskı farklı.
Ha, ben de şaşırdım. Felgaradu maksat kema merre anifen et-terhib korkutmak. Ve terhibu korkutmak yuekkedu bit-tehvili ve teşdidi. Yani daha çok panikleterek ve şiddetli göstererek ne yapılır? Tekit edilir. Fehevvele bilafsi. Şu cümleyle paniğe düşürttü onları. Ennâsu insanlardır onların onun yakacağı. Kema kara'a bihi onunla kafalarına vurduğu gibi. Ve şeddede bir hicara. Vel hicara kelimesiyle de daha şiddetli bir şekilde onların kafalarına vurdu. Kema vebbeha biha onunla azarladığı gibi. Ey ma tercune minhu en nef'a ve necate. Kendisinden menfaat ve kurtuluş beklediğiniz bütün taşlar. Heykel işte bu. Heykeller niye dikilir? Ey gidiyor adam muska yazıyor Anıtkabir'de. Ey paşam, muskacılık bu. Sonra da muskacılığı yasaklıyor.
Nazar taşı girebilir mi buna?
Hı?
Nazar taşlar buna girebilir mi?
Nazar taşı mı?
Bazı şeyler.
Mezar taşı mı? Yok, nazar taşı.
Ya bazıları şöyle.
Ondan bir şey beklemiyorsun ki, o nazar taşı. O değil. Ve necat. Ve huve bunlar arasında putlar. Yasiru aleten li tadibikum. Sizin azaba uğratılmanız için bir vesile olur. Ve amma cümletu uiddet lil kafirin. Kafirler için hazırlandı cümlesine gelince. Fe'lem iyi bil. Ennel mevda buradaki ayetin makamı mevdu'u uiddet leküm. Normalde sizin için hazırlandı olması lazım. Öyle değil mi? Ha. Lakinnel Kur'an'ı ancak Kur'an-ı Kerim yezkurul fezlekete vel kaidetel külliyete fil aglebi fi ahiril ayat. Ayetlerin sonunda genellikle genel kaideyi ve de özeti zikreder. Yani leküm demesi lazımdı muhataplar olarak. Ama burada kafirler demekle konuyu özetledi. Liyuşire şuna işaret için ila kübra delilil hükmü. Hükmün delilinin, hükmün delili kıyastır. Kıyasın kübrasına, anlatabildim mi? Kübrasına. Kübra ne demek?
Büyük.
Ha, yo işte büyük demek de yani burada kıyas var. Yani delilden kasıt kıyastır. Kıyas iki mukaddimeden meydana gelir. Birinci mukaddimeye suğra, ikinci mukaddimeye kübra denir. Mesela alem değişkendir. Her değişken <laughs> Anlatabildim mi? Her değişken nedir?
Hadi.
Her değişken sonradan meydana gelmedir. Öyleyse alem de sonradan meydana gelmedir. Burada kübrasını ifade etti mukaddime olarak. Kıyasın kübrası. İd aslul kelami. Bak anlatıyor burada. Sözün aslı. Üiddet lekum in kefertum. Kafir olursanız sizin için hazırlandı. Niye? Zira li'enneha üiddet lil kafirin. Çünkü her gavura bu cehennem hazırlanmıştır. Bu ikinci mukaddime. <laughs> Felihada bu sebeple ukimel mazharu makamel mudmari. Yani zahir isim olan kafirin, zamir olan hümün yerine getirilmiş oldu. Ne kadar güzel bir yani izah yaptı yani Bediüzzaman Hazretleri burada. Hoş bir kelime. Büyük delil demiş. Çok yanlış tercüme Abdülkadir abi. Yani işte.
Benim gibi.
Ey. Vay beçara. Yani.
İkinci mi Mukaddime Kübra oluyor?
Hep tercüme hataları dolu. Abdülkadir abi de. <laughs> Evet. Neyse. Öyle. Ne yapacaksın? Kolay değil. Gelelim. Ve emmâ madiyetu üiddet. Neden üiddet? Fiil-i mazi olarak geldi. Fe işaretun, şuna işaret etmek için. Kema merra, yukarıda geçtiği gibi ila vücudi cehenneme elan. Şu anda da cehennem var. Mutezile'ye reddiye. <laughs> Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Vay Abdülkadir abi, Allah sana bin kere rahmet eylesin ama bu tercüme cesaret işi.